Görüyor musunuz beni? Merhabalar, iyi akşamlar, iyi geceler.
Hoş geldiniz. Ee, özel açılış yayınımıza kabul ettiğiniz için davetimizi de ayrıca teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Biz e, on altı Kasım iki rica ederiz, rica ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
E, on altı Kasım iki bin yirmi tarihinde test yayınlarımıza başladık. Bugün itibariyle de yirmi dört saat kesintisiz yayınımız başladı. Özel açılış günümüzde bizlere neler söylemek istersiniz? Türk-Amerikan toplumu için ne dilekleriniz olur? Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türk soydaşlarımız için ve kanalımız için.
Ya özellikle ilk önce şunu söylemek istiyorum. Ee, vatanımıza ve milletimize her şeyden önce hayırlı olmasını diliyorum. Ee, çünkü e, gurbete çok gitmiş, e, gurbette çok mücadele etmiş ve orada gerçekten bir vatandaşımızı gördüğü zaman e, mutluluğu yaşayan birisi olarak söylüyorum bunu.
Hı hı.
Çünkü e, gerçekten e, dil dil bilmemek bazen e, iletişimimizi çok kısıtlıyor ve hani yurt dışında olduğumuz süreç süreç içerisinde bir Türk sesi duyduğumuzda hani biz sporcular olarak gerçekten çok etkileniyorduk. Hani normalde vatanımızda gördüğümüz insanlara belki sarılmayız ama yurt dışında gördüğümüz birini hemen kucaklayıp e, ülkeyle alakalı sorular soruyorduk.
Hı hı.
Çünkü uzun bir süre e, kamp yaptığımız için.
Hı hı.
Ya ben e, böyle değerlendiriyorum açıkçası. Biraz daha sporcu gözüyle bakmam gerekirse e, yani dünyanın bir ucundan diğer bir ucuna bir dost eli olarak görüyorum ben açıkçası bu projeyi.
Hı hı.
Yani bir dost sesi, dost eli.
Hı hı.
Çünkü Amerika'da yaşayıp iş adamı olup hiç tanımadığımız, bir haber olduğumuz insanlar var. Amerika'ya gidip yerleşip orada kendine bir hayal kurmak isteyen insanlar var. Hani bu vesileyle onlar için de iyi bir referans olacağını düşünüyorum açıkçası.
E, o vatandaşlarımız için de özel programlarımız var Adem Bey.
Ee,
E, hem avukatlarımız hem eğitimcilerimiz ayrı özel programlar yapıyorlar. Sadece siyaset programları değil, eğitici ve bilgilendirici programlarımız da mevcut.
tabii.
E, aslında Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmek isteyen hem Türk vatandaşlarımıza hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türk soydaşlarımıza yön veren ve yardımcı olan içerikli programlarımız mevcut.
Her şeyden önce ben şöyle de bakıyorum. Bir de devletimizin de desteklemesi. Çünkü e, biliyorsunuz ki e, yalan haber olayı maalesef hem sosyal medyada hem de e, birçok e, haber kanallarında bile bazen olabiliyor. Hani devletimizin en azından yurt dışında yaşayan insanlara doğru bilgiyi aktarması ve aktarılmasına bir şekilde vesile olması da güzel bir olay.
Hı hı.
Yani ben böyle görüyorum açıkçası. Bu konuyla alakalı tabii ki duygusal düşüncelerimi anlattım.
Evet.
Ama inşallah daha çok kitlelere ulaşabiliriz. Yurt dışında yaşayan insanlarla el ele, kol kola birbirimizle iletişim halinde oluruz. Çünkü ben iletişimi seven bir insanım ve Türk ulusu olarak da dünyanın her yerinde varız.
Hı hı.
Amerika'da çok Türk var. Ben kendim de yıllar önce gitmiştim Amerika'da, bir şampiyonaya katılmıştım, dünya şampiyonasına.
Hı hı.
E, oradaki Türk vatandaşlarımız da bizi duyunca e, gelip hemen örgütlenip böyle e, bir gün bir kişiyle <clears throat> karşılaştığımızda ertesi gün otuz kişi geliyorlardı.
Hı hı.
Ve bu bizi çok mutlu ediyordu. Tabii e, bu biraz daha doğal bir iletişim ama oradaki yaşayan insanlarımız, oradaki vatandaşlarımızın ülkemizle alakalı gelişmeleri doğru bir adresten takip etmesi benim için yani mutlu edici bir olay.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katılım sağladığınız için ve e, güzel temennileriniz için.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
<clears throat> Desteklerinizi de bekliyoruz her zaman kanalımıza.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Şeref verdiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür